Iskartaya çıkarılmış elektronik devreleri söken çocuk işçiler, paslanan metalden oluşan dev hurdalıklarda yaşayan leş yiyiciler, sokaklardaki kadın seks işçileri, çamurda sefil bir varoluş sürdüren bir protein çiftçisi. Blade Runner 2049 bundan 30 yıl sonra bir köle toplumunun var olduğuna dair rahatsız edici ipuçlarıyla dolu distopik bir dünyayı gözler önüne serer. Teknoloji, insanlık ve kimlik hakkındaki derin, rahatsız edici fikirleri olan postmodern bir filmle karşılaşırız. İnsanlık artık sadece insanlara ait değildir. Filmin Harrison Ford'un oynadığı 80'ler yapımı Blade Runner'ın felsefi çizgisini koruduğunu görüyoruz. Yönetmen Ridley Scott'ın bilim kurgu klasiği 2019'da kirlilik, sanayileşme ve aşırı nüfus nedeniyle harap olmuş bir şehir olan Los Angeles'ta geçmekteydi. Ana karakter Rick Deckard, kariyerini insan benzeri kopya varlıklar olan replikantları yakalamaya adamış bir dedektifti. Köle gibi çalıştırılmaktan bıkıp dünya dışında bir yerde isyan düzenleyen replikantları öldürmek ile görevlendirilmişti. Film bu şairane kopyaları aracılığıyla insan olmanın ne anlama geldiğini ve sentetik bir insansı kişinin ne ölçüde gerçek bir kişiliğe sahip olabileceği gibi sorular sormaktaydı. İlk filmin radikal ruhuna sadık kalan Blade Runner 2049, izleyicilere bu kez biyolojik bir dönüşle insanlığın doğası hakkında yeni sorular sormakta. Ryan Gosling'in karakteri Kay, yeni ve itaatkar bir kopya neslinin bir üyesi ve daha eski isyankar kopyaları avlamakla görevli bir dedektif. Kay, başka bir kopyanın arazisinde hamile bir kopyanın kemiklerini bulur ve onun öldürülmüş olabileceğinden şüphelenir. Patronu ona kopyaların üretebileceği tüm izleri, hatta ölü kadının çocuğunu bile silmesini emreder. Çünkü bilgi bir kopyalar savaşına yol açabilir. Kay, soruşturmasına başlarken anılarının gerçekliğini ve hatta bir kopya olarak kimliğini sorgulamaya başlar. İlk filmdeki kilit felsefi mesele insan olmanın ne anlama geldiği sorusuydu. Film, kimin veya neyin insan olduğuna karar vermek için basit teşhis kriterlerinin başarısız olmaya mahkum olduğunu ve insan olmanın ne anlama geldiğinin keşfedilmeyi bekleyen nesnel bir gerçek olmadığı fikrini aktarmaktaydı. Yeni kahramanımız Kay, replika bir polis. Arkadaşı, ortağı veya ailesi yok. Yakınındaki tek varlık Joey. Hücre benzeri dairesine ışınlanan ve uysal ev hanımından seksi bir vampire bir anda geçiş yapabilen holografik bir kız arkadaş. Kişiselleştirilmiş rüya kızın muhtemelen aynı anda şehirdeki 50 bin diğer yalnız erkekle çıkan seri üretim bir uygulama olduğunu fark etmek zor değil. Dijital çağda sosyal ilişkiler bir fobiye dönüşmüş gibi gözükmekte. İlk filmin şehir planlamasını temel alan Los Angeles, burada daha geniş bir metropol haline gelmiş.
Neon ışıklı, yüksek katlı bir gecekondu mahallesini andıran şehir, insanlarla dolu ama sosyal etkileşimden yoksun. Uçan arabalar ve dev hologramlar fütüristik olabilir. Ama yalnızlık ve atomize kentsel yaşam vizyonu bize oldukça tanıdık gelmekte. Artık Blade Runner 2049'da kimin insan olup olmadığını ölçmek mümkün değil. Filmin tartıştığı en önemli konulardan biri bir kişinin kimliğinin temeli nedir sorusudur. Kay karakteri başlangıçta kendisinin bir kopya olduğuna inanır. Filmin bir noktasında kendisinin gerçekten bir kopya olmadığına, özel olduğuna ikna olur. Ama filmin sonunda başladığı yere geri döner. Kendisinin bir kopya, hatta oldukça sıradan bir kopya olduğunu bilir. Bu yüzden en azından kimlik duygusu birkaç kez alt üst edilmiştir. Bununla bağlantılı bir diğer soru, anılarıma güvenebilir miyim sorusudur. Çocukluğunda yaşadığı bir deneyim sonucunda bir tahta at ile ilgili bir anısı vardır. Ama bu anının kopyalara yerleştirilmek için üretilen sahte bir anı olduğu ortaya çıkar. Bu gerçek bir anıdan esinlenerek üretilmiş sahte bir deneyimdir. Film, insan olmak ne demektir sorusunu bir kopyanın bakış açısından inceler. İnsan olmanın ve kopya olmanın ne anlama geldiğine biyolojik bir bakış açısı getirir. İlk filmde rol oynamayan üreme konusunun devam filminde büyük önem kazanmaya başladığını görüyoruz. Filmin çeşitli noktalarında birinin yapılmak yerine doğmuş olması fikri fazlaca vurgulanır. Aynı zamanda insanlar daha cyborg bir dünyada yaşıyor gibi. Wallace kör olduğu için görmesine yardımcı olacak bir implanta sahip ve hologram arkadaşı Joey'nin reklamları şehrin her yerinde. Buradan hareketle filmde insanların kendilerinin daha çok kopyaya dönüştüğü sonucunu çıkarabiliriz. Bir diğer soru, hayatın anlamı ve seçimlerimizle hayatlarımızı nasıl anlamlı hale getirebiliriz konusu. Kay oldukça ezici bir hayat sürmekte. Filmin başında eski kopyayı ortadan kaldırırken gözlerindeki ve yüzündeki yorgunluğu görebiliyoruz. Deckard'ın ilk filmde sergilediğine benzer bir yorgunluk. İşlerine gidiyorlar ve bu iğrenç bir iş ama yapmaları gereken bu. Ancak film boyunca yapmak ve olmak üzere tasarlandığı şeye aykırı görünen seçimler yaptığını görmekteyiz. Filmin sonunda merdivenlerde sırt üstü yatıp üzerine kar yağarken bizlere verdiği izlenim huzurlu olduğu, doğru seçimler yaptığını hissettiği ve hayatıyla bir şeyler başardığı. Bir babanın kızıyla birleşmesine yardımcı olarak hayatının bir tür anlam kazanmış olması. Filmin genelinde küçük bir şey gibi görünüyor ama bu onun hayatını anlamlı kılabilecek türden bir eylem.
Kay'in sadece kim olduğunu değil, aynı zamanda ne olduğunu da anlamaya çalıştığını görüyoruz. Bir kopya mıyım yoksa bir insan ve bir kopyanın melezi mi? Bir kopyadan ilk doğan ben miyim? Yoksa diğer kopyalar gibi ben de mi üretildim? Tarzı sorgulamalar sıklıkla karşımıza çıkmakta. Kopyaların lideri Freysa Kay'e kendinden daha büyük bir amaç için savaşmak, yapabileceğin en insani şey şeklinde bir cümle kurar. Kay bu mesajı içselleştirir ve tek amacı Deckard'ı kurtarmak ve Deckard'ı kızıyla birleştirmek olur. Bir amaç için savaşmanın yapabileceğiniz en insani şey olduğu ifadesiyle birlikte Kay'in bir statüye ulaştığını, kendi açısından bir insana eşit olduğunu anlarız. Biyolojik olarak hala bir insan olmasa da insani bir şey yapmıştır. Blade Runner, distopik korkularımızın son yarım yüzyılda nasıl geliştiğinin bir kaydı olarak hizmet ediyor. Gerçek ile kopyanın birbirine karışması probleminin yaşadığımız dünyaya çok da uzak olmadığını söylemek yanlış olmaz. Fransız filozof Baudrillard'ın tartışmamızı istediği soru tam olarak budur. Kopya orijinalinden daha iyiyken gerçek olan nedir? Gerçek yalnızca yeniden üretilebilen değil, her zaman yeniden üretilmiş olandır. Baudrillard bunu hiper gerçeklik olarak adlandırır. İnsan statüsü artık biyolojik veya genetik bir olgu meselesi değildir. Anılarınıza da güvenemezsiniz. Onlar sadece implant olabilirler. Peki herhangi birimiz insan olduğumuzu nasıl bilebiliriz? Polis şefi Wright, Kay'e her şeyin bir düzeni vardır der. Dünya türleri ayıran bir duvar üzerine inşa edilmiştir. İki tarafa da duvarın olmadığını söyleyin. Bir savaş satın alırsınız. Blade Runner 2049'daki yoğun şekilde denetlenen sınır, insanlar ve insan olmayanlardan çok sahip olanlar ve olmayanlarla ilgilidir. Bu yine günümüzün fazlasıyla aşina olduğu bir sorun. Replikantlar temelde ayrıcalıklı kişiler için kitlesel olarak üretilen köle emeğidir. Kopya üretim CEO'su Wallace, her büyük uygarlık kullanıp atılan bir iş gücünün sırtından inşa edildi der. Bunun günümüzde 2049'dakinden daha az doğru olduğu tartışılır. Blade Runner 2049, Baudrillard'ın belirttiği insan olduğumuzu nasıl anlarız felsefesinin ötesinde insan olmanın ne anlama geldiğini sorar ve cesurca bazı önerilerde bulunur. Bu bağlantı ve empati kurma, sevme, değerlere sahip olma yeteneğidir. Aynı zamanda bu değerler için hareket etme, direnme, savaşma iradesidir. Freysa karakterinin önerdiği şekliyle doğru bir amaç için ölmek yapabileceğiniz en insani şeydir.